Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte Tekno Auth Tool'un kullanımını göstereceğim. Arkadaşlar yeni Auth Tool'umuz açılmıştır. E, piyasayla aynı fiyatta olacaktır arkadaşlar. Bir değişiklik olmayacak. E, ve özellikle şu olması iyi. yedi yirmi dört açıktır program. Yakınlarda da e, Qualcomm için de gelecek. Bütün MediaTek cihazları destekler zaten burada. E, Tekno Auth Tool e, linkimiz var Telegram. E, bana da WhatsApp üzerinden ulaşıp hesap oluşturabilirsiniz. Sistem şöyle çalışıyor arkadaşlar. Örneğin buradan disk birisine bağlayayım şu an. Buradan bakın X M L'i seçtik. Buradan verdiğim linkten Tekno MediaTek V altıyı indirip kurdunuz. Buradan arkadaşlar diyelim E N G ROM yükleyeceksiniz. E N G ROM'u geldiniz buraya verdiniz. E N G ROM'u buraya koyduktan sonra buradan Auth'u seçiyorsunuz arkadaşlar. Auth'u seçtikten sonra Download basıyorsunuz. Download bastıktan sonra üç tuş basılı tutuyorsunuz. Sonra önünüze Auth Exe geliyor. Auth Exe'ye de kullanıcı adı şifreyle giriş yapıyorsunuz. Fakat, e, dediğim gibi kredi gerekli. Buna ulaşabilmek için de bu programın kullanımını detaylı olarak öğrenmek için de bana ulaşabilirsiniz. Gene açıklamada vereceğim. İnşallah, e, yeni Auth Tool'umuzu hep beraber kullanabiliriz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.